Evet arkadaşlar, sinir sisteminin ikinci bölümündeyiz bugün. Sinapslarda impuls iletimini anlatacağız sizlere bugün. Sinaps dediğimiz kısım iki nöronun bağlantı yaptığı noktalara biz sinaps deriz. Bazen iki nöron arasında olur sinaps, bazen bir nöron bir kas arasında olur, bazen de bir nöronla endokrin bez arasında olabilir. Kısaca nöronların bağlantı yaptığı boşluk bölgelere sinaps adı verilir. Burada impuls nasıl iletilir? Bugün onu işleyeceğiz. Buraya bir nöron çizdim. Bu birinci nöronun akson ucu. Şu da ikinci nöronun dendrit ucu. İkisinin arasındaki boşluğa biz ne diyeceğiz? Sinaps boşluğu diyeceğiz. Burada olay kimyasaldır arkadaşlar. Akson ucundan egzositozla salgılanan hormonlar impulsu karşı tarafa kimyasal olarak taşırlar. Akson boyunca elektriksel olan gelen impuls hızlı bir şekilde geldi. Burada Golgi yardımıyla salgıya dönüştürülüp nörotransmitter maddelerle işte dopamin, asetilkolin, histamin, adrenalin, serotonin, nöroadrenalin gibi e, kimyasallarla karşı tarafa aktarılır. Diğer nöronun dendritini uyardıktan sonra bunlar burada parçalanır, yok edilir arkadaşlar. İmpuls buradan aynı hızla şuradakiyle devam eder. Sinaps boşluğunda yavaşlamıştır. Akson ve dendritin üzerinde tekrar hızlı bir şekilde ilerler arkadaşlar. Burada seçici direnç diye bir olay var. Bunu unutmayın. Tam bu bölgede seçici direnç. Ne demek hocam bu? Seçici direnç. Bazı impulslar burada engellenir, bazıları kolaylaştırılır. İşte biz buna seçici direnç deriz. Neden böyle bir şey yapılır? Bu sayede impuls iletim, sinir sisteminin gereksiz yere meşgul edilmesi önlenmiş oluyor arkadaşlar. Peki, e, burada ya hep ya hiç kuralının istisnasını belirteceğiz. Mesela tek bir sinir teli varsa uyarı eşiğin altındaysa oluşmaz, eşiğin üstündeyse aynı tepki verilir. Biz buna ya hep ya hiç kuralı deriz. Bu kuralı ne bozar? Sinir teli değil de sinir demeti kullanırsak çok sayıda sinirden oluştuğu için burada uyarı arttıkça merdiven etkisi gözükecek. Bak burada farz edin ki yüz tane sinir teli var. İlk uyarıldığında on tanesi uyarılmış. İkinci uyarıldığında yirmi tanesi, üçüncüde elli tanesi, dördüncüde yüz tanesi olmuş ve artık sabit kalmış. Tıpkı bir merdivene çıkıyormuş gibi bir görünüm olduğu için grafikte buna merdiven etkisi diyoruz. İşin açıkçası arkadaşlar sinir telinde ya hep ya hiç var. Sinir kordonunda bu kural devre dışıdır. Onun yerine merdiven etkisi gelir. Peki insanda sinir sistemi diye bir başlık attık. Ee, insan sinir sistemini ikiye ayıracağız. Merkezi sinir sistemi, çevresel sinir sistemi. Merkezi dediğimiz beyin ve omurilikten oluşuyor. Beyin ense kökünden kuyruk sokumuna kadar omurilikten oluşuyor. Beynin ön beyin, uç ara beyin diye ikiye ayıracağız. Orta beyin diyeceğiz, arka beyin diyeceğiz. Önümüzdeki ders tek tek bunları anlatacağız arkadaşlar. Bir de çevresel sinir sistemi var. Bu beyinden ve omurilikten çıkan sinirler çevresel sinirimizi oluşturacak. Nedir çevresel sinirler? Otonom sinirler var, istemsiz çalışan. Bunlar kendi içinde sempatik ya da parasempatik diye ikiye ayıracağız. Bir de somatik sinirler var, istemli çalışan, kolumuzda, bacağımızda bulunan sinirler. Böyle bir girizgah yaptık. Önümüzdeki ders bunun detayına gireceğiz arkadaşlar. Şimdilik bu kadar yeterli. Sorusu olan var mı? Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.